Herkese merhaba. Bugün sizlere tavuğu nasıl parçaladığımı göstermek istiyorum. Öncelikle tavuğun şu kısmını şöyle alıyorum. Şu fazlalık kısmından kurtulmak istiyorum. Şöyle. Şu kısım çöp. Daha sonra tavuğumu çeviriyorum. Öncelikle göğüs kısmını almak istiyorum tavuğumun. Şöyle yağından ayırdım. Şu göğsün göğüs kemiğini takip ederek beyaz etini çıkartıyorum. Bakın şöyle. Şöyle bunu da çıkarttım. Tavuğu böyle bütün olarak alıp kendiniz evde parçalamak daha ekonomik oluyor. Herkese tavsiye ederim. Şimdi tavuğu ters çevirdim. Şu but kısmını almak istiyorum. Onun için şöyle butun şurada bir eklemi var. Şuradaki eklem, şuradaki eklem kemiğini kırıyorum. Şöyle kırdım. Şöyle butu tutarak bakın kırmış olduğum eklemi sıyırarak şu şekilde butu da çıkarttım, bir butunu. Bir but daha çıktı. Daha sonra şuradaki kanatları alıyorum. Gördüğünüz gibi burada da bir eklem var. Şöyle diğer kanatı da alıyorum. Geriye kalan kısım, genellikle ben bu kısımdan çorba yapıyorum. Biraz da yağlı bir kısım. Çorba da güzel oluyor. Kemikli bir kısım. Ama fazlalık deriyi çıkartıyorum buradan. Ben bu deriyi kullanmıyorum. Buradaki yağları da çıkartayım. Evet, bu kalan kısım çorbalık. Onu da şöyle elimle parçalıyorum. Derin dondurucuda daha az yer kaplasın diye bunu bunun içine koyuyorum. Şöyle bir de çorbalım oldu. Bu kanatlarımızı çıkartmıştım. Kanatlarımızın şu kısmını tüketmiyoruz. Şöyle. Bunda bir eklemi var. Ekleminden kesiyorum. Şu kanadı da ikiye bölüyorum şöyle. Yine aynı eklem yerinden.
Aynı şekilde tavuk butunda da şurada bir eklem var. O eklemi buluyorum şöyle parmağımı koyarak. Aynı hizada kesiyorum. Şu şekilde. Bir de ben bagetin şu kısmını alıyorum. Şöyle aldım. Evet, ben tavuğumu parçalamış oldum. Şu kısım çorbalık kısmım. Şunlar but kısmı. Şöyle but kanat karışık. Bununla bir fırın yemeği yapabilirsiniz. Mangallık hazırlayabilirsiniz. Bunlar tavuk göğüslerim. Bununla da e, istediğiniz yemekte tavuk göğsünü kullanabilirsiniz. Şinitzel yapabilirsiniz. Bir de bu butlarla e, kanalımda olan kapama tarifini yapabilirsiniz. Mutlaka bir bakın derim kapama tarifime. Benim bugünlük size aktaracaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.